Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Önemli bir takım gelişmeler olacak. Bugün bunlara değineceğiz. Amerika piyasaları biraz hareketlendi. Bunun kriptoya nasıl etkisi olur? Kriptoda bir toparlanma, muhtemel toparlanma nereye kadar gelir, gelir mi? Birlikte bunları inceleyeceğiz. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin'in güncel hareketiyle başlayalım analize. Şimdi Bitcoin'e baktığınız zaman arkadaşlar dün biliyorsunuz piyasaya özellikle kapanışa doğru dikkat etmenizi söyledim. Burada bir kapanış gerçekleşebilir diye 25.800 bandının altında. Fakat ben o günkü videoyu henüz tamamlamadan zaten yukarısına biraz çıktı. Aynı zamanda kapanışta gelmedi 25.800'ün altında. Bu da biraz olsun en azından içleri rahatlattı. Ardından arkadaşlar Amerika piyasasındaki ciddi tekrar yeni bir pump, yeni bir düşen trend kırılımı. Burada bakın. Nasdaq tarafında aynı zamanda ben kısa vade için burada Fibonacci'ler çizdim. Bunlara da göz atabilirsiniz. 0.38 Fibonacci'ye doğru düşen trendi kırdıktan sonra Nasdaq tarafı da hareketlendi. Buraya bir para girişi, burada bir hareketlilik olunca bazı günler Bitcoin bunu pozitif olarak fiyatlıyor. Bazı günler etki etmiyor. Evet, biraz pozitif olarak fiyatladı ama tabii ki yeterli değil. Bitcoin'deki şu anki toparlanma nereden düştüğümüzü bakarsak nereden düştüğümüze çok önemli bir toparlanma değil. Daha da devamının gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada piyasa Bitcoin özellikle 26.800'e kadar tepkisini artırma şansı var. MA50'ye kadar. Fakat Bitcoin'de hemen yükseliş dalgasına kapılmamak gerekiyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yeni yeni toparlanıyor hacimler. Hacime baktığınız zaman 17 milyar dolar değerinde bir hacim var Bitcoin'de. 24 saatlik işlem hacmi 17 milyar dolar. İşte arkadaşlar geçtiğimiz sene 17 milyar dolar çok düşük hacim diye piyasaya girmezdik. Şu an için 10'lar, 8'ler, 7'ler görüldüğü için 17 biraz daha en azından toparlanma emareleri var diyor bize. Bu toparlanma emareleri dilerim ki devam eder ve Ağustos ayı da yavaş yavaş geride kalırken artık piyasa yaz modundan, yaz kafasından çıkar ve Bitcoin'e de biz para girişleri, hareketlilikler görürüz. Bunu da ayrıştırmak gerekiyor. Bazı arkadaşlar bana yorumlarda söylüyorlar, hocam yaz aylarındayız, piyasada o yüzden bir hareketlilik yok. Burada şöyle bir yanlış anlaşılma var. Şu an yaz ayında olmamıza rağmen Amerika piyasası rally'de arkadaşlar. Yeni tepeler geliyor Nasdaq'ta, teknoloji hisselerinde. Özellikle yapay zeka rüzgarı ile birlikte Nvidia gibi, AMD gibi çip üreten şirketler, yapay zeka biliyorsunuz genellikle ekran kartlarını kullanıyor ve ekran kartı üreticileri de ciddi bir hype dalgasına maruz kaldılar. Bu da genel piyasaları bir ateşledi Nasdaq tarafını. Farkındaysanız düzeltmede şu an itibariyle düşen trendin kırıldığını varsayarsak düzeltme de bitti. Tekrardan hareketlilikler başladı. Yani her zaman yaz aylarındayız diye piyasa kötü olmak zorunda değil arkadaşlar. Sadece Şöyle bir olay oldu. Hem piyasalarda hacimler düşüktü zaten yazları, hem de var olan o az buz hacim de Amerika'daki bu rallilere kayınca doğal olarak Bitcoin tarafında biz yatırımcıları görmüyoruz şu anda. Fakat yavaş yavaş giriş sinyalleri var. 17 milyar dolara yükselmesi güzel ama biraz daha ilerlemesinde fayda var arkadaşlar. Bunun dışında bu akşam borsa kapanışı saat Türkiye saatiyle 11'de Nvidia'nın hisse raporları, pardon bilanço raporları açıklanacak arkadaşlar. Kazanç raporları. Bu sebeple buraya biraz odaklanmış durumdayım ben de. 23.00 sonrasında borsalar kapalı olduğu için bu tarz teknoloji şirketlerindeki pozitif gelişmeler borsa kapalı olduğu için arkadaşlar kriptoyu güzel etkileyebiliyor. Eğer bir hareketlilik gelecekse kriptoda yana kullanabiliyor insanlar buradaki tercihlerini. Bu sebeple bugün 23'e dikkat edelim. Burada veri güzel geldiği takdirde piyasa tekrardan yukarı yönlü hareketlenecektir. Hani Bitcoin belki bir kez daha push dalgası alır, yani bir destek itme kuvveti alır ve 26.800 bölgesine kadar gider. Oradan sonrasını ilerleyen günlerde inceleyeceğiz. Biliyorsunuz hacimler düşük olunca yukarı gelen hareketler de sert olabiliyor. Burada 26.800 derken piyasa birden hızlı bir hareket yapıp 27.400'lere çıkarsa çok şaşırmam arkadaşlar, ama şu anlık bizim önümüzde gözüken tablodaki analiz burada en azından MA50'ye kadar bir toparlanma hareketini gösteriyor. Buradan tekrardan döndük mü dibi alıp 25.000'e iğne atıp iki kere bakın 25.000 bölgesine iki kere iğne atıp dibi alıp yukarı mı gideceğiz? Bunu konuşmak için henüz erken. Bu şu anda bir toparlanma hareketidir. Nasdaq'taki gibi böyle pozitif trend kırılımı, dönüşüm emareleri maalesef Bitcoin'de yok. Bu sebeple biraz daha heyecanımızı azaltalım. Bir tepki olarak kalması muhtemel olabilir. Burada çıkar tekrardan atıyorum 27.400'e, oradan red yer. Tekrar bir hareketlilik olur. Ama yine de toparlanma gelmesi güzel bir şeydir arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde soruyordunuz bana sık sık. Şu an hala daha kriptoda işlem yapmıyorum arkadaşlar. Genellikle hisse senetlerindeyim. Amerika'daki hisse senetlerinde. Bunu da Quantfury üzerinden yapıyorum. Link aşağıda. Bu sebeple kriptoda ben de sizlere çok kısa vadede alın satın, şuradan alın şuradan satın, destek direnç, bunlardan çok bahsetmeyi sevmiyorum. Çünkü kendim trade yapmazken neden trade yapmadığımı kısaca açıklayayım. Hacimler düşük olduğu için arkadaşlar yeterli bir hareketlilik yok Bitcoin'de, volatilite yok. Bu sebeple o yüzden ben kendim biraz geri dururken, kendim geri planda dururken sizlere söylemem mantıksız olurdu. Fakat uzun vade için işler birazcık değişik. Şimdi dominans endeksine bakarsanız altcoin'lerde çok pozitif sinyaller var arkadaşlar. Henüz destek bölgesini kırmadı. Yani burada görmüş olduğunuz 48.80 üstündeki 49'a kadar olan alandaki şu 11 Haziran 2023 bölgesinde yaptığı tepeleme konumunu henüz geride bırakmadı. Ama yine de altcoin'ler çok pozitif etkileniyorlar şu anda Bitcoin çıkışından. Bitcoin burada biraz daha hareketini devam ettirirse altcoin'lerde de daha güzel toparlanma süreçleri görürüz. Aslına bakarsanız benim hızlı bir toparlanma beklediğim coinlerden tabii ki Ripple şu anda sıcak haberi neredeyse sıfırladı arkadaşlar. Çok güzel bir haberle girmişti piyasaya. Aynı günde iki katına çıktı fiyatlanma. Fakat oradan tamamen bir mal boşaltma söz konusu oldu.
Diyorum ya, her zaman piyasa böyle haber düştüğü zaman hazır değilse özellikle kripto piyasası maalesef bu haberi doğru düzgün fiyatlamıyor arkadaşlar. O günlerde her şey yolundaydı, her şey güzeldi ama piyasa izin vermedi buna. Özellikle kripto para piyasası o yükselişe henüz hazır değildi. İçeride ne bir hacim dönüyordu, ne alıcı vardı, satıcı vardı, ne trader vardı, ne uzun vade spotçusu vardı. Kimse yoktu. Tıpkı şu an olduğu gibi maalesef şu anda da piyasada özellikle yatırım alanında insanların olmadığını gözlemliyoruz verilerden, hem hacim verilerinden hem spot cüzdan verilerinden. Bunun dışında tabii ki bir toparlanma geldiği zaman en sıcaklardan bir tanesi olduğu için ve son zamanlarda bu hareket aynı zamanda pozitif bir haberin de etkisiyle insanlar dipten toplamak da isteyeceklerdir. Bence Ripple tarafı güzel bir fırsat sunuyor diye düşünüyorum ben. Özellikle uzun vadede toplamayı düşünen ama burada mesela yükseliş geldikten sonra hatırlarsanız bu yükselişi yapanları tebrik ederim ama buradan artık fiyatlanma özellikle risk değmez. Yükselebilirdi. 1 dolara kadar çıkabilirdi. Üstüne de çıkabilirdi. Ama çok riskliydi. Neden? RSI seviyesi burada tarihi rekorlar kırdı. 96-97 seviyelerine geldi. Fiyatlanmada hep tepe sinyalleri vardı. Bu sebeple riskliydi. Ama şu an için Ripple'a o zaman girmeyi düşünüp buradaki hareketi kaçıran arkadaşlar için belki bir fırsat sunuyor olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben şu anda Ripple'la ve özellikle Matic'le ilgileniyorum. Çünkü çok aşağıda kaldı fiyatları. Sevdiğim projeler bu kadar aşağıda kalınca fiyatlanmaları ben de sepete ekleme konusunda pozitif duygulara sahibim. Henüz nakitimi kullanmadım arkadaşlar. Videosu gelecek altcoin'lerle ilgili, merak etmeyin. Siz dilerseniz giriş yapabilirsiniz. Dilerseniz benim videoyu bekleyebilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Bunun dışında bir diğer veri arkadaşlar. Bakın. Çok önemli bir nokta daha. Burada dolar endeksi tablosu biliyorsunuz yataya bağlı. Uzun süredir bir hareketlilik yok. Şimdi dolar endeksi tablosunu hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda mı artık bir önceki FED toplantısında mı sizle bu konuyu konuşmuştum ben. FED faizleri durdurmadan veya FED faiz artışları yerine artık düşürmeye başlamadan dolar endeksi tablosunun çok değişeceğini düşünmemiştim ben. Nitekim şu anda da öyle oluyor. Tekrar bir hareketlilik oldu yukarı yönlü. Buradan tekrar aşağı yönlü iner, tekrar yukarı çıkar. Buradaki yataylığı devam ettirir ki neredeyse yılbaşından beri yatay bir tablo görüyoruz biz burada. Bu FED faizleri düşürmeden buradaki tablo değişmeyecektir. Dolar endeksi neden önemli biliyorsunuz, her şeye dolarla bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in karşılığı olarak Bitcoin dolar diyoruz. Hani 27 bin dolar, 28 bin dolar. Eğer dolar fiyatı düşerse dolayısıyla da Bitcoin'in göreceli fiyatı yükselecektir. Ve doların aynı zamanda değer kaybetmesi ve burada diğer ürünleri mesela hisse senedi gibi ürünlerin de değerini artıracaktır. Dolara bazlı her şey diyelim kısacası. Fiat paralar da buna dahildir. Doların gücünün kaybetmesi aslında bizim için Biraz pozitif. Amerika'nın ne yapacağına bağlı çünkü gücünü kaybetti diye para basabilirler tekrardan, en azından zaten enflasyonla baş edemiyoruz, gücünü kaybettik diye. Ama faizleri artırarak tekrar güç kazandırmaya çalışabilirler. Nitekim biz bunu gördük geçtiğimiz günlerde ve yıllarda. FED faiz artıra artıra doların aslında değerini, sabit tutma değerini artırdılar. Bu vesileyle de diğer ürünler dolar karşısında değer kaybetti. Çünkü işte dolarda şu anda %5 ila 6 arasında bir yıllık faiz varken işte insanlar hisse senetlerine neden risk alayım, neden risk edeyim diye düşünüyorlar. Faizler sıfırken başka yolu yoktu. Herkes piyasadaydı. Şimdi faizler arttı, piyasadan çekildiler. Bu döngü şeklinde her zaman devam edecektir. Önümüzdeki süreçlerde de faizler düştükçe risk ürünlerine piyasaya girişler göreceğiz. Buna kripto paralar dahil. Kripto paraların biraz daha yolu var arkadaşlar. Özellikle halving döneminde ben çok sıcak hareketlilikler bekliyorum. Bu illa yukarı yönlü bir rally olmak zorunda değil arkadaşlar. Bir rahatlama yükselişi, belki bir ara yükseliş veya hacimlerde ciddi bir artış. Bunlar da oldukça pozitif etkiler bizim kriptoları. Bu sebeple önümüzde biraz daha yol var kripto için. Ama piyasalar yavaş yavaş bizim istediğimiz yere geliyorlar arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açın. Önümüzdeki günlerde bir altcoin videosuyla sizlerin karşısına geleceğim. Orada yaptığım alım satımları sizlere paylaşacağım arkadaşlar.